Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size zeytin yaprağının faydalarını anlatacağım ve nasıl demlendiğini anlatacağım. Öncelikle e, virüse karşı gerçekten mucizevi bir çay. Bunu da televizyonda birçok yerde görmüşsünüzdür. Öncelikle size zeytin yaprağının bütün faydalarını anlatacağım arkadaşlar. Zeytin yaprağı bağışıklık sisteminin güçlü hale gelmesine yardımcı oluyor. Antibakteriyel özelliklerinden ötürü vücutta bulunan bakterileri temizliyor. Mantar oluşumunun önüne geçiyor. Hücrelerin yenilenmesini sağlıyor arkadaşlar. Sindirim sisteminin rahatlama, rahatlamasına destek olur, enerji veriyor. Kötü kolesterolü düşürmekte birebirdir. Kalp sağlığına olumlu etkisi bulunan zeytin yaprağının kronik yorgunluğa da iyi, erken yaşlanmayı engelliyor, yaraların hızla iyileşmesine destek oluyor arkadaşlar. Vücutta bulunan bakterileri temizliyor, mantar oluşumunun önüne geçiyor, hücrelerin yenilenmesini sağlıyor, sindirim sisteminin rahatlamasına destek oluyor. Ayrıyeten enerji veriyor. Kötü kolesterolü düşürmekte birebirdir arkadaşlar. Kalp sağlığına olumlu etkisi bulunuyor. Kronik yorgunluğa da çok iyi geliyor. Kilo verdiren özelliği de e, bulunuyor arkadaşlar. Erken yaşlanmayı engelliyor. Alerjilerin tedavisinde de yardımcı oluyor. Ateş düşürüyor. Kan akışını artırmaya destek oluyor. İçeriğinde bulunan antioksidan meme kanseri, karaciğer ve prostat kanseri gibi kanserlere olumlu etkisi de bulunmaktadır. Kas spazmlarını da engelliyor arkadaşlar. <coughs> Merkezi sinir sistemini koruyan özelliği de vardır. Kemik sağlığına iyi geliyor, enerji veriyor, beynin işlemlerini artırıyor, kan basıncını düşürüyor ve yüksek tansiyona da iyi geliyor arkadaşlar. Zeytin yaprağının çayını anlatmakla bitiremeyiz arkadaşlar. Özellikle bu virüs günlerinde virüsü engellediğinde e, az çok duymuşsunuzdur. Şimdi zeytin yaprağımızı nasıl demliyoruz arkadaşlar? Bu virüs günlerinde, bu salgında kendimizi korumamız lazım arkadaşlar. Kendimizi koruyabilmemiz için de tabi doğanın mucizesi zeytin yaprağıyla yapabilirsiniz. Şimdi çayı demlemeye geçelim. Şimdi e, ben Akdeniz bölgesinde olduğum için taze e, yaprak e, bahçeden topladım.
Ve sizinle e, her gün içtiğim bir şey benim, ben burada sürekli içiyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. E, zeytin yapraklarımızı kuru da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde taze taze topladım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle üç, altı, yedi, sekiz adet bir kupa bardağını. Bunu kupa bardağında da demleyebilirsiniz arkadaşlar. E, cam çaydanlığınız varsa cam çaydanlıkta demlerseniz daha da güzel olur. Tadı da çok güzel gerçekten. Bu şekilde yedi sekiz adet yaprağımızı kupa bardağına atıyoruz. Sadece ne? Sıcak su koyuyoruz. Bakın bu şekilde koyduk. İsterseniz buna bir adet çubuk tarçın da atabilirsiniz aroma vermesi için. Bu şekilde. Gerçekten e, içtiğiniz zaman vücudunuzdaki dinçliği siz de hissedeceksiniz. Artı zayıflamaya da yardımcı bu çay. Bu şekilde demliyoruz. Bir beş on dakika bekletiyoruz. Ondan sonra içiyoruz arkadaşlar. Demledikten sonra size rengini de göstereceğim. Evet arkadaşlar, çayım demlendi. Bir on dakika bekledim. Şimdi size çayımın rengini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bakın demlenmiş. Tadı da çok güzel. İsterseniz e, bir kaşık bal da karıştırabilirsiniz. Daha da güzel oluyor. E, bu çayımızı hamileler ve e, emzikliler içmesin. Kan basıncını yükselttiği için e, tehlikeli. E, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve e, abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.